Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili teraziler? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin inşallah canlarım. Evet, söylediğim gibi bugün terazi burçlarıyla ilgili e, hem genel hem detaylı açılım yapacağız. Bakalım terazi burçlarını on otuz bir Aralık'ta neler bekliyor diyeceğiz. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Emeğimize saygı olarak ricada bulunuyoruz arkadaşlar. Ee, videolarımı izledikten sonra beğen, beğeni butonuna basmayı ve tabii ki de yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Ee, ilgilenen herkese çok çok teşekkür ederim canlarım. Evet, terazi burcu ile ilgili yorumumuza başlayalım. Terazi burçları e, hava grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Venüs'tür. Renkleri mavi, pembe. Uğurlu taşları safir. Uğurlu günleri cuma günleridir arkadaşlar. E, terazi burcu dediğinizde terazi yükselen burcum terazidir. Bu arada burcu terazi, yükselen burcu ve ay burcu terazi olan arkadaşlar için konuşuyoruz. Terazi burçları adaletli oluyorlar. Kesinlikle yönetici gezegeni Venüs olduğu için zarafet düşkünü ve güzellik aşığı oluyorlar. Genellikle ince sanatlarla çok ilgili oluyorlar. Ve terazi burçları çok gururlu burçlardır. Kesinlikle biraz sabırsız burçlardır. Çabuk sinirlenen burçlardır. Genellikle ağır başlı olurlar. Ee, ilk başlarda soğukkanlı olabilirler ama kesinlikle öyle değiller. Terazi burçları, denge, burçları dengeyi ve saygıyı çok sever arkadaşlar. Genellikle ağırbaşlı oldukları için e, sahiplenme güçleri de çok fazladır. Aktif burçlar değiller terazi burçları. Hani yani bir yay burcu gibi, yengeç gibi, ikizler burcu gibi aktif burçlar değiller. Terazi burçları genellikle ağır e, oluyorlar. Hafif de üşengeç oluyorlar arkadaşlar. E, terazi burçları. Evet, yönetimi çok severler. Genellikle tanınmış kişiler olmayı severler. Hani gözde olan insanlardır. E, bu da zarafetten olsa gerek. Terazi burçları çok e, dikkatli giyimlerine, kuşamlarına, düzen ve disiplinlerine dikkat eden burçlardır. Çok kıskanç olurlar teraziler. Terazi burçları hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeyim. Terazi burçları çok uyumludur. E, hava grupları ikizler, terazi ve kova ile. E, terazi e, su gruplarıyla biraz sıkıntılı olabilir ama yengeç burcuyla büyük bir aşk varsa olabilir. E, yani anlaşabilirler. E, ateş gruplarının aslan burcuyla çok olumludur. Yay burçlarıyla mükemmel ikili olurlar. Teraziler e, kova burçlarıyla dediğim gibi çok iyi, mükemmel olurlar. Su gruplarından e, e, balık ve Akreplerle sıkıntı yaşayabilirler. Teraziler e, ateşlerle de olumludur. Koç burcu, aslan ve yay burçlarıyla çok olumlular. Evet, hiç vakit kaybetmeden şimdi terazi burçlarıyla ilgili açılımımıza başlayalım. Ee, önce bir genel bir kart açıp bakacağım. Sonra hem aşk açacağım hem iş ve kariyerde bakalım. Terazi burçlarını on otuz bir Aralık'ta neler bekliyor? Niyetimizi edelim arkadaşlar. Bu arada bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Özel açılım yaptırmak isteyen arkadaşlara Instagram'dan bana ulaşabilirler. Instagram adresimi bütün videoların altına etiketliyorum arkadaşlar. iki, dört, beş. Evet. Genellikle durumunuzu iyi görüyorum. Terazi burçlarını aşktan yana biraz sıkıntılı gösteriyor. İşle ilgili olumlu gösteriyor. Bir iş değişimi yaşayabilirler. E, terazi burçları yol gözüküyor. Değişim ve yoldan bahsediyor. Terazi burçları bu aralarda çok ciddi kararlar alacağınızı gösteriyor. Kesinlikle net kararlar vereceğinizi, özellikle duygusal anlamda kararlar vereceğinizi gösteriyor. Genel olarak bunu söyleyeyim. Ee, başarılı olacağınızı gösteriyor. Özellikle e, kova dönemine denk getiriyor. Ciddi şekilde başarı döneminizi kova dönemine denk getiriyor. Ee, kesinlikle e, tutturacağınızı gösteriyor. Hedef, hedefinizde olan neyse düşündüğünüz onu e, tutturacağınızı gösteriyor sevgili terazi burçları. Ama terazi burçlarını biraz aşktan yana sıkıntılı gösterdi. Genel bir bakış yaptım. Şimdi kesinlikle e, şey bakacağım. Aşka özel bir detaylı bir açılım yapacağım. Ama genel anlamda durumuna baksak terazi burcuna yol gözüküyor, değişim gözüküyor, yeni bir görüşmeler olabilirin sinyalini veriyor. Kariyer olarak oturmuş olarak gösteriyor. Sıkıntı görmüyorum, ciddi bir sıkıntı ama yeni bir iş, yatırım ve iş değişikliği yolla alakalı ev değişi, iş değişimi, şehir ve ülke değişimi yaşayabilirler ve E, terazi burçlarının hayatında ciddi şekilde karar vereceklerini gösteriyor. Karar verme aşamasında olacaklarını gösteriyor. Özellikle e, ayın e, ikinci yarısından sonrayı gösteriyor bu kararlara ilgili. Evet, şimdi sadece tek olarak açılım aşk bakalım. Terazi burçlarını aşktan yana neler var diyelim veya ayın onu Aralık otuz bir Aralık'ta aşkla ilgili ne gibi değişiklikler ve gelişmeler olacağını soralım kartlarımıza. Evet. Kartlarımı açayım. iki, dört, beş, altı, yedi. Evet.
Kendini atan kartları severim. Bakalım neymiş. Oo. Tam terazinin kartı. Bakalım neler var. Evet, toprak kartlarını çok çıkartıyor arkadaşlar. Toprak ağırlıklı kartları çok çıkartıyor. Evet, iki, dört, altı, yedi. Evet, şimdi önce bir kahveye bakacağım. Ters köşe yapayım. Kahveye de bakacağım. Ya da aşktan yana bir. Oo, kahvede biraz. Evet. Evet canlarım, yorumlayacağım kahvende. Sevgili teraziler, aşktan yana terazi burçlarını rahatlayacağı dönem, yani biraz gerginlik ve sallantı yaşadıklarını gösteriyor. Duygusal olarak biraz e, sallantılı gösterdi. Hani kaygılı gösterdi olarak gösteriyor kartlar. Terazi burçlarının yaşadıkları ilişkide verdikleri e, sevgiyi ve duyguyu geri alamadıklarını gösteriyor. Biraz duygu kaybı ve duygu açlığı yaşadığını gösteriyor. Şimdi terazi burcusu, burçlarının e, biliyorsunuz biraz dik burçlardır. Karakter olarak e, dik burçlardır. Yani kurulu oluyor terazi burçları. Kendilerini fazla ezdirmeyi sevmeyen burçlardır. Bunu söyleyeyim. Ama aşık oldukları zaman gözleri bir şey görmez terazilerin. Bu arada evli olan terazilerle ilgili bir karar aşamasının tabii ki hepsi için geçerli değil arkadaşlar ama çoğunlukla olarak gösteriyor. Evli olan terazi burçlarını ateş ateş burçlarıyla aralarında, yani Koç, Aslan, Yay burcu aralarında bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Ee, size sıkıntı veren burç toprak ve ateşleri gösteriyor. Boğa, Başak, Oğlak, Koç, Aslan, Yay. Sevgili terazi burçları, evli olan teraziler, tekrar ediyorum. Aranızdaki sıkıntının sonucu olarak e, bir karara varmanız gerektiğini söylüyor. Yani bu işi artık ya bitirip ya da barışmanız gerektiğini, net bir karar vermeniz gerektiğini gösteriyor. Karar aşaması ayın yirmi ikisinden sonrayı gösteriyor ve terazi burcu kesinlikle karşı taraftan ayrılmak istediğinin kararını vereceğini gösteriyor. Evli olan terazilere böyle gösterdi. Ee, bu burçlarla evli olan teraziler, ateş ve topraktan bahsediyorum. Diğer grup terazilerde ise sıkıntı görmüyorum. Yani bir şekilde bazı şeyleri geçiştirerek evliliğini sürdüreceğini gösteriyor. Sevgili olan terazilerde ise yani e, su grubuyla ve toprak grubuyla sevgili olan teraziler, yengeç, balık, akrep, Boğa, Başak, Oğlak'la evli olan terazilerde ise biraz inatlaşma olduğunu gösteriyor. Ama kesinlikle ortak bir karara, kanıya varacağından bahsediyor. Terazi burçlarını dediğim gibi karşı taraftan e, bekledikleri net bir cevabı e, bekliyor. Net bir cevap. Sanki karşı tarafa, bu burçlarla alakalı sevgili olan teraziler karşı tarafa bir süreç vermiş olarak gösteriyor. Bu süreçten beklenti olarak geri dönüşünü bekliyor. Hani bir zaman vermiş, kararını ver de geri dön gibisinden bir geri dönüş bekliyor. Geri dönüşünü olumlu gösteriyor. Tekrar ediyorum, toprak ve su gruplarıyla sevgili olan terazilerde geri dönüş beklenti cevabını olumlu gösteriyor arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim hava grubu ile terazilerin arkadaş ve sevgililiğine. Hava grupları ile terazi burçlarının arasında biraz sıkıntı var. Yani bu sıkıntı bir e, pekişme ve çekişme derler ya, öyle bir sallantıdan bahsediyor. Ama sonuç olarak ayrılık gözükmüyor sevgili terazilere. Şimdi yalnız olan terazi burçları ile ilgili ise gerçekten ayın yirmi üçünden sonra kesinlikle hayatınızdaki yeni olacak fırsatlardan bahsediyor. Hayatınıza girecek olan kişileri ağırlıklı su ve ateş grubu gösteriyor sevgili teraziler. Yengeç, balık, akrep, koç, aslan, yay. Bunları gösteriyor. Şimdi kahvemize geçelim. Bakalım kahvemizde neler var. Kahvede gördüğünüz gibi üzerinizde yoğunlukla, yoğunluklu kaygı ve nazardan bahsediyor. Kahvenin dibini görüyorsunuz. Kafanız biraz karışık ve yoğun olduğunu gösteriyor. Yani bir çıkmazda olduğunuzu gösteriyor. Kaygılısınız ve nazarınız var. iki. Terazi burçlarını biraz yo, kafa olarak da psikolojik olarak da e, yorgun gösteriyor. Ciddi şekilde kaygıları var. Hamile olan terazilere erkek bebek gözüküyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum, erkek bebek gözüküyor. İsminde Ç, N harfi olan terazi burçları kariyer anlamında çok büyük bir fırsatı yakalayacağınızı gösteriyor. Yükselişiniz var. Bu bir atama olabilir. Ee, şehir değişimi, yer değişimi, iş değişimi olabilir. Mükemmel bir haber alıp güçleneceğinizi gösteriyor. Terazi burçları bu arada seyahatleriniz var. Ufak ufak seyahatler ve çok aktif çalışma dönemine gireceğinizi gösteriyor. Terazi burçlarının e, biraz e, devlet e, kapısında bayrak gözüküyor. Devlet kapısıyla alakalı bir beklentisi olan terazi burçlarını ayın burada on ikisini gösteriyor. on ikisinden itibaren bir e, karışıklık olacağını, güzel anlamda bir karışıklık, bir hareketlik olacağından bahsediyor. Şimdi burada ise mal paylaşımı ve e, mahkemesi olan terazi burçlarına Bir mal davası, bir e, miras davası veya karşı taraftan alacağı bir tazminatla ilgili karşılaşması olacağını gösteriyor. Olumlu gözüküyor. Mahkeme sizden yana olabilir ama biraz zaman, e, ciddi bir zaman ve büyük bir çaba harcamanı, harcamanız gerektiğini söylüyor. Burada terazi burçlarına değişim gözüküyor arkadaşlar. Teraziler pek değişimi sevmezler ama değişim gözüküyor. Ev değiştirebilirsiniz, yer değişimi, şehir, ülke değişimi olabilir, iş değişimi olabilir. Temiz bir değişimden bahsediyor. Kesinlikle üzerinizde göz ve ağırlık ve nazardan bahsediyor birikmiş olarak ve bu sizi sıkmaya başlıyor. Terazi burçlarını normal e, şey özel hayatlarında sıkıntılı gösteriyor. Biraz yalnız kalmışlar, yalnızlık yaşıyorlar olarak gösteriyor ve kararsızlık var kesinlikle. Karar vermek zorunda olduğunu hissettikçe daha da bir gerginleştiğini gösteriyor. Özellikle terazi kadınlarından bahsediyorum. Evet, şimdi terazi burçlarına şey bakacağım. Kariyer ve iş bakacağım. Bakalım terazileri maddiyat, maddiyat ve kariyerde neler bekliyor? Terazi burçlarını bu dönemde, yani ayın on Aralık'la otuz bir Aralık arasında ne gibi değişiklikleri var kariyer ve maddiyatla alakalı? Evet. Açayım kartlarımı, anlatacağım. Sevgili teraziler, miras davanız varsa eğer, aile içerisinde bir dava, bir mahkemeniz varsa eğer veya dediğim gibi tazminatla alakalı olabilir. Kesinlikle aynı e, anlaşma anlaşacağınızı gösteriyor. Anlaşma döneminizi ateş dönemine bağladı. Ama bu ayın e, onundan sonraki süreç içerisinde bu mahkemeyle alakalı e, başlatımlar, konuların başlayacağını gösteriyor. E, konuların başlayacağını gösteriyor e, ve bu konuyla ilgili dediğim gibi olumlu gösteriyor, sizden yana gösteriyor. Terazi burçlarına kesinlikle değişimden bahsediyor. Daha büyük fırsatların geleceği dönem toprak dönemi. Ayın yirmi ikisinden sonraya gösteriyor kesinlikle hayatınızda değişiklik olacak. Kariyer ve iş bakıyoruz. Kariyer ve işle alakalı açık bir kapının sinyalini veriyor kartlar. Yani yükselişten bahsediyor. Anlaşma ise karşı tarafın size sunulacağı, burada iş, işle alakalı bir e, mahkemesi ve sıkıntısı olan, yani mahkeme dediğimde direkt mahkemeye odaklamayın. Adaletsiz bir konuyla karşı karşıya olan terazi burçlarını kesinlikle ayın yirmi ikisine kadar olan süre içerisinde ateş dönemini gösteriyor. Çünkü bu süre içerisinde anlaşacağınızı gösteriyor.
Ve alacağınız bir miktar e, aklanacaksınız ve alacağınız bir, bir miktar tazminat veya paradan bahsediyor. Bu çalıştığınız iş yerinden iş değişimi, atama ve kesinlikle e, kurum aynı olabilir ama farklı bir yere atanabilirsiniz. Açık bir kapıdan bahsediyor. E, ve bu zamanlamayı ise toprak döneminde gösteriyor. Yani ayın yirmi ikisine kadar, ateş dönemine kadar olan süre içerisinde kesinlikle değişim gösteriyor. Değişim ne zaman başlayacağını, yani konunun geçeceği dönem ayın yirmi ikisine kadar olan süre Aralık yirmi iki. Aralık yirmi ikiden sonra bu sıkıntı, iş yerinizde olan sıkıntı ile beraber bir bitiş ve yeni bir başlangıç ise toprak dönemini gösteriyor. Yani ayın yirmi ikisinden sonra otuz birine kadar olan süre içerisinde iş değişimi, yer değişimi, yükseliş, yatırım, bunlara açık olduğunuzu gösteriyor ve kesinlikle çok e, fırsatı yakalayacağınızı gösteriyor. Yükseliş ve maddi anlamda da konum olarak da e, yükseleceğinizden bahsediyor sevgili terazi burçları. Şimdi diğer kartlarla bakalım. Evet, gördüğünüz gibi e, kesinlikle yine ateş döneminden bahsediyor. Ayın yirmi ikisine kadar olan süre içerisinde aynı şeyi gösteriyor bana. İş değişimi e, yapacağınızdan bahsediyor terazi burçları. E, terazi burçlarının iş çalıştığı yerde, tabii ki bu genel bir açılımdır arkadaşlar. Genellikle terazilerin çalıştığı yerde sıkıntı yaşadıklarını gösteriyor. Yani bir memnuniyetsizlikten bahsediyor ve çıkış yaptıkları zaman bir paradan bahsediyor. Alması gereken bir para olduğunu gösteriyor. Kesinlikle iş değişiminden bahsediyor. Dediğim gibi o ateş dönemini gösteriyor. yirmi ikisine kadar olan süre içerisinde bir değişimden bahsediyor. Kesinlikle bir, bir atamadan, bir e, iş değişiminden bahsediyor. Yükseliş olarak gösteriyor. Venüs kartı çıkardı. Arkadaşlar çok olumlu gösteriyor ama an itibariyle sorarsak işinizde çok ciddi bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Yani kurum olarak sıkıntılı gösteriyor. Teraziye öz bir durumdan bahsetmiyoruz. Ama bu kurum ne e, e, kapanır mı artık, orada sallantı mı var, biraz işçilerle ilgili problem mi var, bunu gösteriyor bana. Genellikle bundan bahsediyor ama kesinlikle bu kurum kapanırsa veya oradan işten ayrılırsanız işsiz kalacağınızı göstermiyor. E, değişim olarak ani, e, yani sizi e, açıkta ve boş kalacağınızı görmüyorum. Çalışan teraziler için söylüyorum. Şimdi iş arayan terazilerde kesinlikle ayın yirmi ikisinden sonra yine toprak döneminde fırsatların geleceğini gösteriyor. E, yıldızınız parlaktır, açık olarak gösteriyor. Terazi burçlarının sanki üzerinde sadece bir ağırlık ve nazar olduğunu kartlarda gösteriyor, kahvede gösterdi.
Maddi anlamda e, güçleneceğiniz dönemi ise e, ayın dokuzundan itibaren başlamış olarak gösteriyor. Ben ayın onu ile otuz bire bakıyorum ama dokuzundan itibaren maddiyat kapısı, bereket kapınızın açıldığını gösteriyor. otuz birine kadar olan süreç içerisinde ben ciddi bir sıkıntı yaşayacağınızı görmüyorum sevgili teraziler. Ama birkaç kartta sağlıkla ilgili çıkartmak, bakmak istiyorum. Bakalım sağlıkta neler var terazi burçlarına. Sağlıkla ilgili ciddi bir sıkıntı görmüyorum. Ateş dönemde, bu dönemden bahsediyor. Güçleneceğinizden bahsediyor. Yani biraz kemik sorununuz olabilir. Birazcık da e, psikolojik olarak, hani ruhsal olarak yıprandığınızı ve dolduğunuzu gösteriyor. Sağlık kalıcı hiçbir sağlık sorunu göstermedi sevgili terazileri. İyi gördüm. Ama terazilerin ailesiyle ilgili, ailesinde bir huzursuzluk olduğunu ve kesinlikle bu huzursuzluğun mesafeyle alakalandırıyor. Hani belki yolda bir falan bir problem, ufak bir problem, kalıcı bir problemden bahsetmiyor, yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin sevgili terazi burçları. Özellikle yolculuğu, yolculuk e, hazırlığı yapan teraziler için gösteriyor. E, lütfen e, ayın yirmi ikisinden sonraya bırakın. Yolculuğunuz varsa, planladığınız bir şey varsa ayın yirmi ikisinden sonra yapabilirsiniz. Çünkü kartlar yirmi ikisine kadar olan süreye yolculukla alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsinizin sinyalini veriyor sevgili teraziler. Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. <sighs> Çok konuştum, yoruldum. Sizi de yormak istemiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Hoşça kalın, güzel kalın. Sizi çok seviyorum.